Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar K O dört Fantasy Immortal sunucusu. Arkadaşlar yediye D K C deneyeceğiz. Bakalım geçerse bu seri beş gün arka arkaya gelecek. Elimizde şu anda altı tane D K C olmuş oluyor. beş tane de ayrıca sıfırımız var. Onları da yediye atacağız bakalım. Arkadaşlar hemen seriden başlayalım. Nasibimiz eğer varsa bunu da yediye atarız. Seriden şu itemimizi basalım hemen. Şöyle geldik. Bir. İki. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Dark Crossbow'umuzu bastık. yedi D K C. Bakalım arkadaşlar, serinin devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler.